Merhabalar. Şimdi Kamboçya'da bir lokantaya geldim, Riverside'da. Fiyatlar da uygun. Burada bayağı çok çeşit bir yemek var. Bu yemekleri size göstermek istiyorum. Tabii menüyü ben çekeceğim videoya. Menü üzerinden göreceğiz. Maşallah şey gibi yapmışlar. Ansiklopedi gibi ne ararsan var. Hem fiyatları ve hem de yemekleri buradan görmüş olacaksınız. Hadi bakalım. Yemekler geldi gördüğünüz gibi. Çok güzel gözüküyor. Porsiyonlar da büyük. Hepsi bunların böyle işte 5 dolar. Bamya, pilav ve patates 4,5-5 dolar civarında. Buranın porsiyonları da büyük, güzel. Yakından da göstermek gerekirse şöyle yapalım. Pilav işte bu kaçtı? 50 cent miydi, öyle bir şey unuttum. Bu bamya. Yani bak elim burada, porsiyonda görün. Bamya ve et. Bu da patates. Yani hepsi bunların böyle kaç para? 5 dolar falan. Bunları şimdi afiyetle yiyeceğim. Körili çorba. Köri çorbası. 2,5 dolar. Tayland köri falan var. Ondan sonra tofu curry var. Buranın ünlü yemekleri var. Buradan mesela bu Kamboçya'nın bir yemeği var. Amok diye bir yemek var. Amok. Amok balıklı veya tavuklu oluyor. 2,75. Hani çok fazla var. Bakın bu benim zaten şey gibi. Ansiklopedi gibi mübarek. Yani bu kadar yemek var. Bayağı çok bol çeşit var. Bu diyor banana ağacından fish. Balıklı. Yani hem muz ağacı falan, muz yaprağı ve balık var. Fiyat 2 dolar. Tom yum soup. Tom yum mesela diyelim hastalandınız falan böyle biraz. Bu çorbadan bir içiyorsun. Bir içiyorsun çorbadan hiçbir şeyin kalmıyor. Yani içinde bunların baharatlar falan filan ne ararsan var. Çok güzel. Özellikle işte çorbada şey var, deniz mahsulleri var. Tom yum soup. Morning Glory. Morning Glory dediği de işte burada bir çeşit sebze. O sebzeyle yapılan bir çorba. Bu Friendship Sour Soup. Ekşi. Yani mesela bak şu sarı ananas. Yani hem tatlı hem ekşi hem tuzlu ne ararsan var bunların içerisinde de. Gördüğünüz gibi genelde buralarda çorbalar meşhur. Mesela bu da sour soup, ekşi çorba. Denemek lazım bunları. Vegetable soup, yani bunda et yok, sırf sebzeler var. Ondan sonra vay bizim şeymiş, domates çorbası. Bir dahakine bundan söylemek lazım.
Çorbalar, çorbalar. Bu noodle soup. Noodle. Bu mesela güzel. Bu garlic bread. Yanlış yazmışlar. Garlic yazmışlar. Garlic yazacaklarmış. Sarımsaklı ekmek. Sarımsaklı ekmek bu güzel oluyor. Bu mantı ve omlet. Peynir. Yalnız porsiyonlar ve fiyatlar güzel. Bak bu da güzel bir şeymiş. Pilav üstü et. Beef yani dana eti. Bu da mantı. Bu da bir mantının bir şekli. Bak kaç tane porsiyon var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane porsiyon var. Sos mos falan işte. Fiyat 2 dolar. Yani hiçbir şey değil. Bedava. Tabii bu fiyatları siz şeyle karşılaştırmayın. Oradaki fiyatlarla şu an karşılaştırmayın. Zaten almış başını gitmiş dolar. O yüzden karşılaştırmaz. Yani şöyle düşünün. Oranın 1-2 TL'si. Yani orada diyelim işte 10 liraysa burada da işte 1 dolardan daha az ama yani karşılaştırma şeyi farklı. Yani oranın parasına göre mesela şu an burada bunlar 1-2 lira bir şey gibi olarak düşünün. Fried rice. Fried rice'a geldik. Burada şimdi pilav. Pilavı karıştırıyorsun işte. Deniz mahsulü var. Şu pork dediği şey domuz. Bu dana eti ve tavuk. Bu da karides. Yani böyle bir karışık bir pilavın fiyatı 2,5. Ondan sonra cuma işte böyle fried rice vegetable, yani sebzeli olan pilav 2. Ondan sonra cuma loklak. Benim en sevdiğim favori yemeğim bu işte, loklak. Şu gördükleriniz şey beef, yani dana eti, yumurta, patates ama bu dana etini farklı bir sosta marine ediyorlar. Hem çok yumuşak oluyor hem de çok lezzetli oluyor. Sanırım o sosun adı oyster sauce. Oyster sauce'da bekletiyorlar. Çok acayip bir tadı oluyor. Benim favori yemeğim bu. Loklak fena. Bunlar da işte loklak'ın farklı versiyonları falan var. Fried shrimp with plain rice. Enteresan enteresan şeyler. Burada mesela fried corn with dry shrimp. Mısır. Kızartılmış mısırlı bir yemek. Brokoli ile et. Brokoli et. Bakın bu, yani şu yaptığım iş çok önemli. Burada menüyü size komple gösteriyorum. Vallahi bunu direkt alıp böyle birebir kopyalayabilirsiniz yani. Uzak Doğu ile ilgili bir restoran açacaksınız. Pok choy. Pok choy burada meşhur bir ot. Yani sen şeye benziyor biraz. Neydi onun adı? Ispanağa benzeyen bir şey. Burada çok yiyorlar otu. Burada sweet and sour. Yine Ekşi ve tatlı. Ekşi ve tatlı bir yemek. Tabii ne olursa oluyor. İşte ya balık oluyor istiyorsun, ya chicken oluyor, ya pork istiyorsun. Falan filan. Morning glory. Bu da taze fasulyeye benziyor. Öyle bir şey. Vay, fried eggplant with pork. Bak bu da enteresanmış. Bu da patlıcanlı domuz. Yaramaz. Ama bu fena. Bu pineapple with beef. Yani ananas tatlıdır. Ananas ile et yapmışlar. Bu çok iyi oluyor. Ben denedim. Yani bu ananasla tatlı şeyler çok güzel oluyor. Tofu. Bu tofuyu ben hiç anlamadım. Pek bilmiyorum. Yani pek sevmedim de. Bir iki kere denedim galiba. Yani acayip bir şey, ne olduğu belli değil. Şimdi bundan söyledim ben. Okra. Of. Bamya. Bamya ve et. Burada çok yiyorlar bamyayı. Bamya güzel. Ben de bundan söyledim. Şimdi birazdan gelecek, çekerim. Bu zencefilli şey. Yine zencefilli yemek. İçinde yani ya etli ya tavuklu ya domuzlu falan. Domatesli et. Bak bu da iyiymiş. Bir dahakine yiyebiliriz. Dolma. Lahana dolması. Yani lahana değil de böyle spring roll dolma deniyor. Bu galiba yani sardıkları bunların şey değil. Yufka değil. Rice. Pirinç şeyi. Yufkası. Çok ince oluyor. Dolma. 2 dolara sigara dolması. Pilav 25 cent. Pilav oluyor. İşte kahverengi pilav var. Kahverengi pilav var. Patates ezmesi var. Püre 1,5. Cheeseburger 2 dolarmış. Güzel. Ondan sonra cheeseburger cips 3 dolarmış. Şef salatası ve tavuk 3 dolar. Hızlı hızlı geçeyim. İşte yeşil salata varmış. Bir kabak salatası. Kabak 1,5. Ondan sonra havuç salatası 1,5. Domates salat 1 dolar. Bu güzel, bunu tavsiye ederiz. Ondan sonra mango salat 2 dolar. Salat titin diyor. Yani bu da işte böyle yumurtalı yumurtalı bir salat. Patates salatası varmış. Enteresan. Yunan salatası var. Greek. Bu da böyle bir şey. Fried fish and fried broccoli. Brokoli ile balık. Balıklı brokoli. Chicken couscous. Tavuklu bir şey bu da. Yani tavuk yemeği gibi bir şey. Glass noodle with ginger. Glass noodle. Yani şimdi noodle ve karides.
Fried fish mango. Fried fish. Steamed fish. Yani çok acayip yemekler var. Burada işte hep mix yapmışlar. Fried chicken breast, tavuk göğsü. Chicken, bu da but galiba, tavuk butu. Yani yöresel yemekler fazla yok ama işte gene de var bir şeyler. Bu steamed fish and bean. Fasulye ve balık yemeği. Fried patates. Haşlanmış, kızarmış patates ve et. Chicken patates. Ondan sonra domates vegetable. Domatesin üzerine şey yapmışlar. Domuz, pork. Köfte diyor, ekmek köfte diyor. Beef, dana eti ve köfte diyor. Altında fenaymış. Neyse. Makarnalara geldik. Tabi makarnalar pahalı. Burada hani import olduğu için bu makarnalar 3,5. Spagetti carbonara 3,5. Karidesli 2,5. Ton balıklı 3,5. Noodle'lara geldik şimdi. Noodle'lar fried noodle, yani kızarmış noodle 2. Spagetti bolognese sos 2,5, güzelmiş. Chicken with vegetable. Bu da çorba böyle tavuk çorbası. İçinde işte bir tane but var. Tavuk, ondan sonra sebzeler falan var. Çorbalar var burada işte. Bak şu çorbalar güzel mesela. Noodle çorbasında her zaman var içinde. Her şeyi doldurmuşlar. Çok sağlıklı bunlar. Soğuk yani, soğuk yeniyor yani çok sıcak yenmiyor. Doldurmuşlar içinde her türlü meyve sebze. Yani bunu her gün ye, hiçbir hasta olmazsın. Zaten bu Kamboçyalar öyle pek hasta olmuyorlar. Omlet yapmışlar işte bu 1.75 falan. Bu ne? Pankek. Muzlu pankek. Bu tavuklu mantı çorba içerisinde çorbalı mantı. Bunlar mantıyı tabii yoğurtsuz yiyorlar. Sandviç var mesela 2. Meyve salatası 1,5. İçinde muz, mango falan ne ararsan var. Karpuz, mapuz. İçeceklere geldik. Bunlara gerek yok göstermeye. Aynen. Olaylar böyle işte.